Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi beş Ocak gün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grevi direnişinde Lena İleni Açıkgöz yüz doksan dokuzuncu gününde, süresiz dönüşümlü açlık grevinde ikinci günündeyiz. Filiz Özder ve Özgür Kara ile. Oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş iki yüz yetmiş birinci haftasında, S R Y tiplerine karşı Hüseyin Karaoğlan süresiz açlık grevinin yüz otuz beşinci gününde, Sezgin Zengin ve Bakican Işık ise süresiz açlık grevlerinin yetmiş dördüncü günündeler. Türkiye haberlerine gelirse sevgili seyirciler, Mehmet Esatoğlu'nun elli beşinci sanat yılını kutlamak için etkinliğe gitmek isterken gözaltına alınan Tayatlı Hasan Karapınar, Kemal Gün ve direnişen meclis emekçisi Beyza Gülmen serbest bırakıldılar. Turan Aktaş Şişli direnişinin bin beş yüz otuz beşinci gününde direnişine devam ediyor. Dünya haberlerine gelirse sevgili seyirciler, Uluslararası Adalet Divanı İsrail'in soykırımı önlemek için her türlü tedbiri alması gerektiğine karar verdi. Açık bir ateşkes çağrısı yapmayan mahkeme İsrail aleyhine ileri sürülen iddiaların makul seviyede ispatlandığına hükmetti. İsrail'in bir ay içerisinde soykırımı önlemek için aldığı tedbirlere ilişkin divana rapor sunması talep etti. Yani Uluslararası Adalet Divanı'na göre soykırım işlenmiyor Filistin'de. Bakalım işleniyor mu, işlenmiyor mu? on üç yaşındaki Nait Barbak yolun güvenliğini kontrol etmek amacıyla elinde beyaz bayrak ile dışarı çıktı. Elinde beyaz bayrak olmasına rağmen vuruldu. Kardeşi Ramis de onu kurtarmak için koşarken vuruldu. İşgalci İsrail ordusu Han Yunus'taki Mescid-i Aksa Üniversitesi çevresinde yerinden edilmiş insanlara ateş açtı. Fransa'ya gelelim. Fransa'da çiftçiler McDonald's'a gübre ve saman döktüler. Emperyalizmin tarım politikaları nedeniyle artan maliyetleri protesto eden çiftçiler dün Fransa'dan McDonald's'a girip gübre ve saman döktüler. Evet sevgili seyirciler, son olarak da e, yarın cumartesi günü yüz yirmi dokuz e, yasalarına karşı kampanya çerçevesinde cumartesi günleri olduğu gibi bir günlük destek açlık grevi olacak. Buradan da tekrar tüm halkımızı bu açlık grevini e, desteklemeye çağırıyoruz ve herkesi bir günlük açlık grevi yapmaya çağırıyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.